Moskova'dan herkese selamlar. Bugün yine zamandan kazanalım diye arabayla bir habere giderken zamanı değerlendirmek için kameramı karşıya koydum ve sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Özellikle yarın başlıkta da gördüğünüz üzere bir toplantı gerçekleşecek Moskova'da. Sonrasında Türkiye uçuşları da dahil olmak üzere bir takım kararlar verilecek. Bunların ayrıntılarını birazdan sizlerle paylaşacağım. Yalnız bu detaylara geçmeden önce sizlerle bir şey konuşmak istiyorum. Bir önceki canlı yayın videomuzda bazı arkadaşlar orada bir kelimeye takılmışlar. Yani ben orada Rusya'nın uçuşları kısıtlamasının nedeni olarak bunun siyasi değil pandemik olduğunu söylemişim ve ona çok fazla takılanlar olmuş. Yani sen ne bilirsin falan gibi tuhaf tuhaf cümleler duyuyorum arkadaşlar. Eğer rakamlar günlük 1000 veya 2000 olmuş olsa ve Rusya böyle bir karar vermiş olsaydı bunun siyasi olduğunu düşünebilirdik. Ancak günlük 60 bin vaka varken böyle bir karar verildi ve bunun siyasi olduğunu düşünemiyoruz. Niye düşünemiyoruz? Şunu da söyleyeyim size. Evet, son günlerde Türkiye'den açıklamalar geliyor. Rusya'dan, özellikle Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un bir takım açıklamalar oldu. Ona dayanaraktan siyasi olduğunu söylüyorsunuz. Hayır arkadaşlar, değil. Bu tamamen pandemik nedenlerden dolayı kapatıldı. Geçtiğimiz hafta örneğin Rusya dost olmayan ülkeler listesi açıkladı ve o listenin içerisinde Türkiye yoktu. Ve o listede yer alan ülkelerle de uçuşlar kapatılmadı. Yani Türkiye ile Rusya arasında uçuşları kapatabilecek kadar eğer durum gerilmiş olsaydı Türkiye'yi de o dost olmayan ülkeler listesine alırlardı, değil mi? Kaldı ki Rusya ile Ukrayna arasında, Rusya ile Polonya arasındaki gerginliği kıyasladığımız zaman Türkiye ile arasındaki gerginliğin esamesi okunmaz. Ona rağmen oralarla iletişim devam ederken Türkiye'yi kalkıp kapatmaları çok mantıklı değil. Zaten kimseyle tartışmaya girme niyetim de yok. Ben bir gazeteciyim. Evet, Türkiye'deki gazetecilik maalesef biraz tuhaf bir duruma gelmiş. Çok sıradan insanlar bile kalkıp onları eleştirip onların bilgilerini yargılayabilecek duruma gelmişler. Çünkü onların aldıkları eğitim de yaptıkları gazetecilik de gazetecilik değil. Ben size şunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben aldığım, topladığım bilgileri en az 3 farklı kaynaktan doğrulatmadan hiçbir şekilde haber yapmayan bir gazetecilik neslinden geliyorum ve hiçbir zamanda kendi bilgilerimi doğrulatmadan sizlerle paylaşmıyorum. Bunun altını çizdikten sonra bu konuyu lütfen kapatalım. Dediğim gibi ben sizlere bilgi veriyorum. Benim buradan herhangi bir beklentim de yok. Bir şey de yok yani.
Zor bir durumdan geçiyoruz. Kaldı ki ben siyasi olduğunu söylesem sorun çözülecekse öyle söyleyeyim. Yani mutlu olacaksanız öyle bir durum yok gerçekten. Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler böyle Türkiye'nin yok Ukrayna ilgili açıklamaları, yok Lavrov'un işte bilmem şurayla ilgili açıklamalarıyla değişebilecek bir yapıya sahip değil. Artık çok farklı bir noktaya geldik. Biz de burada sadece günlük gelişmelerle değil, bunun öncesi ve sonrasını tahmin ederek olayları değerlendiriyoruz. Bunun bilincine varmanızı istiyorum. Gelelim güncel konumuz olan uçuşlarla ilgili olan gelişmeye. Evet, yarın Rus Sivil Havacılık Kurumu Rosaviatsia'nın bir toplantısı olacak. Ve bu toplantıda büyük ihtimalle Türkiye ile ilgili karar da verilecek ve sonrasında da Rosaviatsia yetkilileri oradan Başbakan Yardımcısı Tatyana Golikova ile bir görüşme gerçekleştirecekler. Ve görüşmenin neticesinde sadece Türkiye ile ilgili değil, çünkü Rosaviatsia bunu aylık periyotlarda gerçekleştiriyor ve aldığı kararları da sonra paylaşıyor. Fakat yarın özellikle sadece Türkiye değil, Mısır'da cevap bekliyor. Mısır'ın açıldığını yazan arkadaşlar var. Mısır'la evet aynı Türkiye'deki gibi bir uçuş söz konusu. Mısır'la Moskova ve Kahire arasında regüler birkaç uçuş var. Aynı Moskova-İstanbul arasında olduğu gibi. Ancak Mısır'da charterları açmış değil. Onu da belirtelim. Ve yarınki toplantıda alınacak karar duyurulacaktır. Hani beklemiyoruz 1 Haziran'da açılmasını. Çünkü hani biz Türkiye olarak bir heyet davet ettik Türkiye'ye. Henüz heyet gitmedi. Ancak şunu da altını çizmekte fayda var. Rusya bazı şeyleri kimsenin beklemediği şekilde sonuçlandırabiliyoruz. Umuyoruz ki bizim konumuz da böyle sonuçlanır. Çünkü artık günler çok kısaldı. 1 Haziran'a hiçbir şey kalmadı. Rosaviatsia'da zaten uçuş firmalarına önceden bu bilgiyi paylaşıyor. Yoksa hani 1 Haziran'da açılacak, 1 Haziran günü açıklama yapsalar havayolu şirketleri kendi uçuş slotlarını ayarlayamazlar. Dolayısıyla biz yarın bir açıklama bekliyoruz. Ola ki bir açıklama olursa büyük ihtimalle canlı yayın yapmaya çalışacağım sizler için ve bilgileri aktaracağım. Öncelikle bildiğim kadarıyla yarın sabahın erken saatlerinde Rosaviatsia kendi iç toplantısını yapacak. Oradan da hükümet binasına geçip Başbakan Yardımcısıyla görüşme gerçekleştirecekler ve görüşmenin neticesinde de bir takım açıklamalar olacak. Umuyoruz ki 1 Haziran'da açılır ama onun dışında Moskova'da da ve Rusya'da da seslendirilen senaryo bizim daha önceki videoda da söylediğimiz gibi 15 Haziran'da işte regüler uçuşların, tarifeli uçuş dediğimiz uçuşların başlaması ve 1 Temmuz'da da charterların açılması şeklinde dile getiriliyor ama bunlar sadece bir tahmin. Henüz Rusya'dan resmi bir açıklama yapılmış değil. Onun dışında yapılan hiçbir açıklamaya itibar etmeyin. Türkiye'den de bazen görüyorum Rusya'yı değerlendiren uzmanlar var. Hayatında Rusya'ya gelmemiş, gelse bile turistik amaçla gelmiş insanlar Rusya'yı değerlendiriyorlar ve tuhaf açıklamalar yapıyorlar. Bu açıklamaların doğru olmadığını da biz gibi insanlar, nasıl söyleyeyim size, bize iş çıkarıyorlar açıkçası. Yani biz çünkü burada yaşıyoruz ve buradaki hem siyasi hem günlük hayatı takip eden birkaç gazeteciyiz. Dolayısıyla benim verdiğim bilgiler kaynağından gelen bilgiler. Türkiye'de bilmem kim bilmem ne açıklamasını yapmış. Arkadaşlar inanmayın bunlara. Gerçekten inanmayın. Çünkü onların buradan bilgi alma şansları yok. Biz her gün, özellikle ben sizlere ve kendi bağlı bulunduğum yayın akışına haber yetiştirmek için her gün haber kaynaklarımı tek tek arıyorum ve bu konuyu soruyorum. Bana da artık senden bıkkınlık geldi deme noktasına geldiler ama sizler gibi biz de merak ediyoruz. Yani Türkiye'nin bir an önce açılmasını sadece turistlik anlamında değil, burada yaşayan ve buraya gelmeye isteyen işçiler için de çok önemli bir detay bu. Çünkü şu anda haftada sadece 4 uçuş var. İnsanlar bilet bulamıyorlar ve gidip gelmekte çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. Dolayısıyla biz yakından takip ediyoruz. Bir gelişme de olursa sizlerle paylaşacağımdan emin olabilirsiniz. Yani buna eklenecek başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Henüz bir gelişme yok. Gelişme de yarın belli olacak. Yarınki toplantıdan sonra bir açıklama olursa ben bunu sizlere zaman kaybetmeden gerek canlı yayında gerekse de video çekerek paylaşacağım. Eğer video paylaşamazsam da demek ki bir açıklama olmadığını düşünebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, benim sosyal paylaşım ağım, özellikle en çok Instagram'ı kullanıyorum. Oradan bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Ben çok sıklıkla cevaplamaya çalışıyorum. İhtiyacı olanlar, bilgiye ihtiyacı olanların ve acil olduğunu düşündüklerime mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de sorabilirsiniz veya bir açıklama olursa oradan da paylaşabilirim eğer kısa bir açıklama olursa. Bazen çünkü tek kelimelik bir açıklama oluyor. Onunla ilgili de kalkıp 10 dakikalık video çekmek de bazen mantıksız <laughs> olabiliyor. Çünkü YouTube izleyicileri o kadar sabırsızlar ki bazen 10 dakikalık videoyu bile izlemek zor geliyor. Dolayısıyla Bir yandan da yola bakıyorum, kusura bakmayın. Dediğim gibi araç kullanarak gerçekleştiriyorum zamandan kazanalım diye. Videoyu kapatmadan son bir tekrar edecek olursak henüz açıklanan hiçbir detay yok. Yarın Rusya Sivil Havacılık Kurumu Rosaviatsia bir toplantı gerçekleştirecek. Toplantıda aldığı kararları gidip Başbakan Yardımcısı Tatyana Golikova ve diğer yetkililerle, hükümet yetkilileriyle konuştuktan sonra bir açıklama bekliyor olacağız. Eğer böyle bir açıklama gelirse sizler için gerek canlı yayın gerekse de böyle bir video ile paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda umarım güzel haberlerle karşınızda olurum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.